Alışın bu sundurmayı. Gelin diyelim ki şu sundurmayı şöyle yapalım. Herkes aynısını yapsın. Bir güzellik katın.
Tamam. Anladım. Ona bakayım bizden sana gelmiş. Geldi buyurlanmamış. Ayın 17'sinde teslim edilmiş.
Ben sendekini aldım.
He?
Sendeki.
Tamam sen abla sırrındakini diyor.
Şu anda Haliliye Belediyesi olarak eski halk pazarı dediğimiz, şu anda da toplanma merkezi olunan bilinen yerin hemen karşısında TOKİ tarafından yapılan ve aynı zamanda da buradaki iş merkezi kuleye Büyükşehir'in geldiği yerin, buranın geniş bir alan olarak iş hacmine sahip olacak alanda bizler de Haliliye Belediyesi olarak burada gerek vatandaşlarımıza vezne noktasında, gerek sosyal yardımla ilgili bir masa, gerek halkla ilişkilerle ilgili bir masa ve 3. Bölge Zabıta Amirliğimizi de üst kata getirerekten burada vatandaşlarımızın daha kolay erişilebilirlik, daha hızlı iş ve işlemlerini görebilmeleri adına buradaki yeri dizayn ettik. Vatandaşlarımızın şu anda hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Biz seçim öncesinde ifade ettiğimiz gibi biz sahada olacağız. Belediyeyi ve belediyenin hizmetlerini ayaklarınıza getireceğiz demiştik. Bunların da bir bir tecellilerini bölgesel ve semt olarak Haliliye Belediyesi olarak her yerde göstermeye devam ediyoruz. Bu hususta ve birçok çalışmamızda bize her zaman olduğu gibi destek olan değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyoruz. Bugün de pandemi kuralları çerçevesi içerisinde çok az bir kişinin katılımıyla birlikte burayı hizmete açmış bulunmaktayız. Ben değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, değerli meclis üyelerimize, başkan yardımcımıza ve Haliliye Belediyesi ekiplerimize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bulunduğumuz bölge valiliğin bulunduğu, adliyenin bulunduğu, SGK'nın bulunduğu, Ticaret ve Sanayi Odası'nın bulunduğu, borsanın bulunduğu, yani şehre hizmet veren bütün alanlar bu bölgede toplanmış oluyor. Hemen buranın altında da 600 araçlık otoparkımız var. Yani şehrin yeni cazibe alanı Allah'ın izniyle burada. Burası Her yönden ulaşıma ve halkımıza hizmete yakın bir bölge. İşte bu bölge içerisinde de Haliliye Belediye Başkanımız bir takım hizmetlerini halkla iç içe yürütmek üzere 3 tane dükkanı bir araya getirdi. Çok modern bir kullanım alanı oluşturdu. Biz biraz önce bu alanı gezdik. Gerçekten vezneler, zabıta ve diğer halkla ilişkiler hizmetler burada çok güzel ve burada çalışanlar da oldukça mutlu bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Hem Haliliye Belediye'mizin şu hizmet alanının hem de kendi belediye binamızın halkımıza hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Buraya bir kere daha başkanımıza bu düşüncesinden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı olsun dileğinde bulunuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.